Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı en sonki açıklamada 4 tane şehrimiz için güzel haberler verdi. Bakan Koca bu illerde düşüşlerin son bir haftada etkili olduğunu, yoğun bakım ve hastane doluluk oranlarına da yansıdığına değindi. Ankara'da son bir haftada vaka sayılarında %25'e varan düşüşler görüldüğünü dile getirdi. Bursa'da vaka sayılarında %15'e varan düşüşler olduğunu açıkladı Doktor Fahrettin Koca. İzmir'de %25'e yakın düşüşler olduğunu, İstanbul'da da %20'ye varan düşüşler olduğunu dile getirdi vaka sayılarında Doktor Fahrettin Koca. İstanbul'da yatak doluluk oranlarında %25'e yakın düşüşler meydana geldiğini, Ankara'da ise %15, İzmir'de %20, Bursa'da ise %20'ye varan yatak doluluk oranlarında, yoğun bakım doluluk oranlarında düşüşler olduğunu dile getirdi. İnşallah bu 4 tane büyük şehrimizdeki düşüşler, hem vaka sayılarındaki düşüşler hem yoğun bakım doluluk oranlarındaki düşüşler ülkemizdeki bütün illere yansır ve koronayla mücadelede artık normalleşme dönemine doğru adımlar atarız diye ummaktayız. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.